Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi size halı flekslerle ilgili kabaca bilgi vereceğim arkadaşlar. Ee, tabii müşterilerimiz aradığında bütün halılara halıfleks derler. Öyle ağız alışkanlığı olmuş, akıllarında öyle kalmış. Ama halıfleks dediğimiz ürün bu malzemedir arkadaşlar. Bu malzeme oldukça incedir. Bakın hemen şöyle göstereyim size. Ekonomik bir malzemedir. İnce bir malzemedir. Yani e, kullanım amacı farklıdır arkadaşlar. Bunlar şu anda genelde fuar alanları, gelin yolu, standlar, geçici kapatacağımız alanlar, işte bazen odalara ısı ısıdan korumak için de kullanılır. Ürünlerin genişlikleri iki metredir arkadaşlar. Rulo boyları elli metredir. Kalınlık genelde üç milim gibidir yaklaşık, yani üç milim gibidir. Genelde şu anda düz yüzeyliler var arkadaşlar. Keçe tabir ettiğimiz keçe gibi malzemelerdir. Bu renkleri fazla bulundurmuyoruz. Yani şeklen var artık. Siyah malzememiz var fuarlar için genelde. Bilmiyorum, çekimi de zor oluyor siyahın ama. Füme, siyah, gri, koyu gri, açık gri. Genelde kırmızı gider arkadaşlar. Kahverengi ve kırmızı satılır. Bir de naylonlu dediğimiz bir şey vardır. Bu naylonluyu bazı müşterilerimiz yanlış anlayabilir. Bu ev kullanıcısını ilgilendiren bir şey değil kıymetli arkadaşlar. Bu fuar standlarında kullandığımızda üzerinden forklift falan geçiyor, araçlar geçiyor. Kirlenmesin, kullanıcı açsın naylonunu tertemiz kullansın diye. Hani normal kullanıcıyı ilgilendiren bir durum değil bu. Üzeri naylonlu olduğunda e, kirlenmez malzeme. Böyle bir şey kabaca bilgi vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakından da bakın. Beyaz rengimiz var, natural rengimiz var, kahverengimiz var. Mavi ve pembe çok yok. Mavi dönem dönem olur. Siyah ve grileri var arkadaşlar. Genel giden zaten şu açık gri, gri ve koyu gridir. Ee, yani kire karşı da e, kolay olur o griler. Böyle kabaca bilgi vermiş olalım arkadaşlar malzeme ile ilgili. Halıfleks yer döşemedir malzememiz. Saygılar sunuyorum. İyi günlerde kullanırsınız inşallah.